Cumhuriyet yazarı Mustafa Balbay, geçtiğimiz günlerde gerçekleşen Erdoğan-Bahçeli görüşmesinin ana gündeminin seçim olduğunu köşesinde yazdı. Mustafa Balbay, "Durum vahim çare seçim" başlıklı bir yazı kaleme aldı. Erdoğan-Bahçeli arasındaki görüşmeyi yazan Balbay, M H P'nin bu sürecin sonunda halkın ekonomisinde olumlu bir gelişmenin olacağına yönelik inancı zayıf. Bunu Bahçeli'nin Erdoğan'a aralarındaki nezaket çerçevesinde ilettiği söyleniyor, dedi. Ankara'da erken seçimin yapılıp yapılmayacağının değil, erken seçimin tarihinin konuşulduğunu öne süren Balbay, yakın gelecekte farklı bir değerlendirme olmazsa Erdoğan'ın çevresiyle paylaştığı seçim tarihi Kasım ayı içinde dedi. Balbay bu çerçevede bir yol haritasının hazırlandığını da aktararak şu ifadeleri kullandı. Yaz aylarında sebze meyve bir nebze ucuzlayacak. Temmuz'daki maaş zammı bir nebze rahatlatacak. Sonbaharda sıcak para bulunacak, olumlu hava estirilecek. Bunların bileşiminden oluşacak iklime, iktidarda kalmak beka meselesi dedirtecek bir yükleme yapılacak. Yukarıda paylaştığımız yol haritası Nasrettin Hoca'nın borç ödeme takvimine benzeyebilir ama bunun ciddi ciddi tartışıldığını vurgulayalım. Ekonomiyle ilgili yazı sonbahar planına saray inanmış görünüyor. Ancak M H P'nin bu sürecin sonunda halkın ekonomisinde olumlu bir gelişmenin olacağına yönelik inancı zayıf. Bunu Bahçeli'nin Erdoğan'a aralarındaki nezaket çerçevesinde ilettiği söyleniyor. Ekonomide uzmanların elinin değdiği, planlı bir çare arayışının olmadığı önceki gece bir kez daha görüldü. Akşam saatlerinde piyasalara büyük enerji katacak önlemlerin açıklanacağı söylendi. Gelir endeksli senet, G E S, diye bir müjde verildi. Ancak döviz bunu da dinlemedi, inişe değil yükselişe geçti. Öyle anlaşılıyor ki millet gelir endeksli değil, bu iktidarın gidişine endeksli bir arayış içinde ifadelerini kullandı.